İmza Sefer abiden bilançoyu doldurmak bizden.
Arkadaşlar böyle
Çeker gibi hallettik.
hadi kabul et yoksa
Sobayı yaktım, Esra kızım da çorba hazırlıyor. Onu da bir güzel içersin, tamam mı?
Aa, sen bana
Sen Tanrı misafirisin. Bana bak. Bir şeye ihtiyacın olursa benim oda şura. Kapıyı çal. Yok sen şeyden seslen, ben gelirim. Sen kendini yorma, tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım kızım. Sen de şey çorbasını sıçıtmayın.
gelmiyorsa sana mı vereyim? Ya aslında Aras ondan sonra o herhalde kabul etmiş. Bana Watchful Age'in
Dağıttım biraz. Borca battım.
Ha gel.